Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı.
Sana para bol, bana gerek yeni bir punchline. Asım kim getir onu 8'e katline. Ne gangsta mafya ne de şovka sunshine. But Posey 5-9 and Ronnie prime time. Çekil yeri dört geri kondu yere. Bana mikrofonu verin hadi son bir kere. Komuta bende yanım bitim bordo bere. Piyasa bozdu kenefe bok doldu gene. Fizi farklı gerçekten uzaydan efsane sanki Manchester United. Taktım kafama Sennheiser kulaklık uçardık parayı sen yaşla bulaydı. Baba motherfucker bak Mike the Robocop. Herkes parlıyor fazla Photoshop. 5-9 gangster forever young. Başaracağız moruk, başka yolu yok. Çıkmış olsak da biz yoldan, düşmüş olsak da milyondan, sıfırdan tepeye bir yoldan yine tırmanırız, no risk no fun. Çıkmış olsak da biz yoldan, düşmüş olsak da milyondan, sıfırdan tepeye bir yoldan yine tırmanırız, no risk no fun.
Defin ettim yeni yetmeleri, yeterince direndim. Beni denemelerine yine de flexim. Kime ne kim eksim, sikerim istersen annesini bile gelsin. Beni sevdi teklifleri tersine yeniledim kendime ve geleceği çizdim. Geçmiş esir etmiş hepsi zehirlenmiş. Hepsinden bir sen bir ben ilerleme trendi isterdim. Kalayım istiyorsun istemez sıramı savarım. Simbiyot tayfanı silip de çıkamaz içinde gezerken anladım. İlgi yok alamayın vizyonunuz zayıf. İlkokulda bakış açınız ispat kim oldunuz. Bakın ensenizde aldım sizi, siz yaptıktan sonra sikip atın benim babaya.
Çıkmış olsak da biz yoldan, düşmüş olsak da milyondan, sıfırdan tepeye bir yoldan yine tırmanırız, no risk no fun. Çıkmış olsak da biz yoldan, düşmüş olsak da milyondan, sıfırdan tepeye bir yoldan yine tırmanırız, no risk no fun.